Trafik Müdürü Şerif Nerse, sabah 7 ila 19 saatleri arası Milli Kuvvetler Caddemize, Anafartalar ve Kızılay Caddemize birer çift görevli verdik. Özellikle Milli Kuvvetler'de meydana gelen ikinci sıra parklanmalar istasyon meydanına kadar trafik akımını engelliyor. Ya da Anafartalar Caddesi'nin girişinde meydana gelen ikinci sıra parklanmada istasyon meydanına kadar trafiğin kilitlenmesini sağlıyor, dedi.
Özellikle yaya görevlerimiz bu konuda çalıştı. Vatandaşlarımızın yardımlarıyla şu anda gönül rahatlığıyla söyleyebiliyorum. İkinci sıra parkları tamamıyla yok ettik diyebilirim. İkinci sıradaki park vatandaşımız bir dakikalığına bile park etmiş olsa arkasından gelen akımı engellediği için arkasından gelen akım istasyon meydanına kadar tek yön olduğu için istasyon meydanına kadar daralmaya ve akımın yavaşlamasına neden olmakta.
Nerse bir ambulans, bir itfaiye arabası da müdahalede sıkıntı yaşıyor. Zaten 3 şeritlik bir yol. En sağ şerit 20 dakika parka müsaadeli, ikinci sıraya da park edildiğinde trafik tek şeritten gitmekte, dedi.
Şehrimizin hiçbir yerinde ikinci sıra parka müsaade etmiyoruz. Evet. Etmeyeceğiz de. Vatandaşlarımız zaten Balıkesir vatandaşlarımız yaklaşık 3 aydır yoğun bir çalışma içerisindeyiz. Bunu benimsedi, özümsedi. Yani şu anda diyebilirim ki ikinci sıradan park ihlalinden dolayı ceza kesmeyecek konuma geldi.